Anne! <laughs> Anne!
Bagu?
Al.
Ne bu?
Benden gömlek istemedin mi?
Bagu sen iyi misin canım? Ben senden hesap defteri istedim. Bunu değil. Ne oldu? Yüzün çok endişeli.
Korkuyorum. Gergin hissediyorum. Çok sıkıntılı hissediyorum. Anandi'nin sıkıntısını hissediyorum. Çok üzgün. Onun için endişeleniyorum Kaçan.
Kızın için endişelenmeyi bırak artık lütfen. Kızımız o evde bence çok mutlu. Öyle bir aileye gelin gittiği için de çok şanslı üstelik.
Evet haklısın. Ama bunu sana açıklayamam. Sen de anne olsaydın o zaman beni anlardın. Çocuğundan uzak olmanın acısını anlardın. Bir anne çocuğunun acısını hissedebilen ilk kişidir. Bir anne çocuğunun mutluluğunu bilen ilk insandır.
Sana katılıyorum Bagu, kimse annenin yerini tutamaz. Yine de bence seninki gereksiz bir endişe. Köyümüzden hiç kimse kızını öyle bir aileye gelin vermedi daha önce. Kayın ailesi ona her zaman sevgi ve şefkat gösteriyor. Ayrıca kayın ailesine her zaman dualar eden sen değil misin söyle.
Bunu biliyorum Kacan. Ama kızımı görene kadar içim rahat etmeyecek. Onu ziyarete gidebilir miyiz? Lütfen Kacan.
Ne? Daha bayramda görüşmedik mi?
Ama uzun zaman oldu.
Ama Bagu bayram yani farklı bir şey. Kayın ailesinin evini sık sık ziyaret etmemeliyiz. Kayın ailesi yanlış şeyler düşünebilir. Bu Anandi için de iyi olmaz. Geçen gün nasıl ağladığını görmedin mi? Tanrı'ya güven ve endişelenmeyi bırak artık canım. Aa evet. Bay Patvari Jestar'a gidiyor.
Ha?
Ondan Anandi'yi ziyaret edip nasıl olduğunu öğrenmesini isteriz. Ne dersin he?
Tamam ama beni dinle. Ona biraz da şekerleme gönder. Evine birini boş elle göndermek pek uygun olmaz.
Tamam, biraz da şekerleme göndeririz. Mutlu musun? Hadi şu defteri getir artık.
Kesariya Balamu avo.